Merhaba arkadaşlar. Benim oyuncaklarımı topluyorum.
Evet, bugün arkadaşlar oyuncaklarımızı töktük. Ne yapıyormuşuz Mustafa Alp'le? Ayırt ediyoruz değil mi anneciğim? Şimdi hayvanları bulacağız. Hayvanları bir yere koyacağız. Sonra akşama bir video çekeceğiz değil mi aşkım? Hadi bul bakalım ne varmış.
Buradaki ne bulduk? Evet, at.
At ne yapıyor?
Dıkı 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 dıkı.
<laughs> Bu neymiş ya?
Eşek.
Eşek. Bu neymiş aşkım?
Dıkı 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 dıkı.
<sighs>
Balina.
Bu da var anneciğim.
Bir tane daha at. Dıkı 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 dıkı.
Bu neymiş ya?
Dinozor.
Evet, dinozorları dinozor bölgesine alıyoruz. Ay bu da neymiş ya?
Keçi.
Ne yapıyordu keçi sesini?
Me.
<laughs> Evet. Tamam. Peki bu neymiş anneciğim?
Burada bir tane daha dinozor var.
Dinozorlar nasıl ses çıkarıyor? Aa, çok korktum ya.
Bak.
Bu neydi Mustafa?
Asker dinozoru öldürüyor.
Savaşçının motoru mu?
O da bir tane burada bir yap.
Bu neymiş aşkım? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Annesi burada yaptığı bir şey var.
Ne varmış? Evet, bir tane dinozor.
Dinozor.
Evet, kalem dinozoru. Kalem ucu dinozorun değil mi anneciğim?
Evet.
Bu neymiş?
Arkadaşlar.
<laughs> Tamam. <laughs> Seni komik şey. Seni komik şey.
O da dinozor robotu arkadaşlar.
Evet, onun parçasını kaybettik. Bulamıyoruz. Şu alfabeleri de ayırt edelim. Sonradan onlarla da oyun oynayalım.
Bak kaşık.
Evet, kaşık.
Tık tık.
Hadi balık da var. Balığını da balık bölgesine koy.
Aa, bir tane burada büyük aslan var.
Aslan ne yapıyor Mustafa Alp? <laughs> Evet.
Korkunç. Bak çekici.
Çekici, evet.
Aa, biraz çekici.
Ama onları nereye koyuyorduk? Buna koy anneciğim. Buna koy. Öbür oyuncaklarına karıştırmayalım.
Aa, burada bir tane eskavatör.
Eskavatör, evet.
Eskavatör. Çok yapıyor.
Hadi göster bunları. Hadi bize komple bize bunları göstermen gerekiyor. Çok işimiz var Mustafa Alp. Neymiş o anneciğim? Bir bakabilir miyiz ona ya?
Okey.
Ay akka bir bak ya. Bir dakika görelim ya. Hiç vermiyorsun.
Ben sevmiyorum bir.
Ne olmuş buna?
Ben
Heh, tüy takılmış.
bir tane daha, bir tane daha var.
Kıt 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 kıt. <laughs> O ne?
Böyle geyik, evet.
Geyik.
Bu bir de at.
Evet. Bak burada küçük bir tane ne var?
Bu da. Bak. Bir tane daha dinozor.
Evet, dinozor.
O da şey.
Bunlar ne? Bunları da göster arkadaşlara. Göster bize de var.
Fi.
Evet, file bak. Evet, öbürü ne?
Şey yapar.
Wow, zürafalar çok mu uzun olur Mustafa Alp?
Evet.
Senin en çok sevdiğin hayvan hangisi? Merhaba. Ben seni çok seviyorum Mustafa Alp. <laughs>
Şey yapar.
Zürafa mı çok seviyorsun? Tamam, bunu da ben alabilir miyim?
Evet, kedi.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Miyav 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 miyav.
Biz Mustafa Alp'le oyuncaklarımızı topluyoruz, ayırt ediyoruz.
Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav.
Miyav miyav yapıyorum. Peki siz de annenize yardım ediyor musunuz?
Miyav miyav miyav.
Miyav miyav. <laughs> Bakayım miyavına anneciğim. Miyava bakayım. Miyavına bakayım. Yani miyav miyav. Pisi pisi.
Pisi pisi.
Pisi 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 pisi.
Pisi.
Miyav. Hadi bunu da koyalım hayvanlara. Hadi anneciğim bunu da hayvanların yanına koy. Başka ne varmış ya? Ne bulduk acaba? Ay çok işimiz var ya.
Aa, köpek.
Ay köpek miymiş? Bakabilir miyim ona ya? Köpek ne yapıyor annem?
Hav hav. Bir tane tiyek buldum ben. Al.
Bir tane daha T-Rex bulduk.
Hepsini koştum.
Bu ne aşkım?
Bir tane daha dinozor.
Bunu da göster bize hadi.
O dinozor
Dinozor. Peki bu ne?
kurt.
Kurtlar nasıl ses çıkarıyor? Oo, hay Allah'ım ya. Sen ne kadar şaşkınsın ya. Bu neymiş Mustafa Alp ya? Ben Mario.
Mario.
Arkadaşlar biz eskiden bunun çok güzel oyununu oynardık bilgisayarda. Değil mi anneciğim?
Adam neydi yapayım?
Evet, adamları oraya koy. Başka bak balık var burada, balığın.
Lego.
Evet, Legolarını anneciğim, Legolarını da buna koy. Bize yer açılsın, tamam mı?
Bir tane daha Lego.
Evet, Mustafa hep Legolarla da oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Dağıtma annem, kapalı toplu kalsın. Legolarla oynamayı, şekiller yapmayı çok seviyor değil mi anneciğim?
Evet.
Onlardan da bir ara video çekeriz. Ama oyuncaklarımızı fırlatmayalım değil mi?
Evet.
Fırlatırsak ne olur? Ne olur? Kırılır. Bir daha oynayamayız değil mi anneciğim?
Çünkü güzel koyuyor.
Evet, güzel koyalım ki oyuncaklarımız kırılmasın. Aferin benim minikime. Sen ne kadar balsın ya. Sen anneyi seviyor musun?
Başka aldı
Legoları kaldıralım istersen.
Legoyu bence de burada koyayım.
Tamam, kaldıralım ki sana yer açılsın hemen. Legoları evet oraya koyalım. Hadi büyük legoları da lütfen. Bu hamur içinde değil mi? Bunu hamur kutusuna koy anneciğim. Hamur kutuna koy.
Bu hamur değil, kum.
Tamam, onunla hamur da yapılabilir. Sen hamur oyuncakların içine koy. Hadi anneciğim.
Bir tane daha fil buldum.
Bakayım. Ay, bir tane daha fil bulmuş ya. Filler ne kadar büyük değil mi biliyor musun? Çok ağırlar filler.
Çünkü hortumunun adı var. Avucu ya ona. Buna. Cuma onu fil tane avucu adı gitti gitti yedi.
Yedi. Yemiş. Bu ne Mustafa? Göster arka.
Ördek. Bak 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 bak.
Ördek. Bak hayvanları yanlış yere koyduk.
Yani tavşan.
Ay, tavşan da bulduk ya. Bakayım anneciğim, bir görebilir miyim? Sarı bir tavşan, değil mi? Peki başka ne varmış? Bakalım. Anneciğim bunun da hamurlarının olduğu masana koy. Hamurların olduğu masa nerede? Arkanda. Aynen. Oraya koy. Tamam. Çünkü hamuru yaparken de bulamıyoruz.
Şimdi
Bunu anneciğim şekil kutuna koyar mısın? Şekil evine. Bak onun üstünde. Şekil ev. Heh. Döner. Yıldız nerede? Tamam. <clears throat> Bak burada yine buldum. Hadi.
yine mi?
Evet, sarı dinozorun neredeydi? Bak ayağını arıyorduk, bulduk. Arkanda. Sarı dinozorun. Hah, getir.
Birisi yok.
Vidası mı yok? Şimdi bir de vida arayacağız. Tamam. Bulunca onu takalım, olur mu anneciğim?
Tamam.
Tamam mı? Bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayalım lütfen. Videomuzu beğenir misiniz arkadaşlar?
Ne yap?
Görüşürüz de anneciğim arkadaşlarına.
Ama sen de.
Ne oldu?
Aynı annem dedi.
Oynuyorum anneciğim, çekiyorum da. Arkadaşlarına sadece bay bay yap. Görüşürüz de.
Görüşmek istemiyorum.
Ama Mustafa Alp'in morali bozuldu arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz onunla yine devam edeceğiz.